Biliyorum, kimseye anlatamadığın bir yorgunluğun var senin. Bedende değil, içte bir yerde. Her sabah kalkıyorsun, işine gidiyorsun, gülüyorsun hatta. Ama kimse bilmiyor. Bazı günler sadece devam edebilmek ne kadar zor. Geçecek diyorsun. Çünkü başka bir seçeneğin yok. Hayat senden hep güçlü olmanı istedi. Yorulma dedi, durma dedi, şikayet etme dedi. O yüzden sustun. Güçlü görünmeyi öğrendin. Ama geceleri herkes uyurken sen biraz fazla düşünüyorsun. Olmak istediğin kişiyle olmak zorunda kaldığın kişi arasında sıkışıp kalmış gibi hissediyorsun bazen. Kimseye söyleyemediğin hayallerin var. Kimseye anlatamadığın korkuların. Ve belki de en acısı şu. Kimse seni gerçekten sormadı. Nasılsın dediler ama cevabını beklemediler. Eğer bunu izlerken bir an durup iç çektiysen bil ki yalnız değilsin. Bu hayatı herkes farklı yaşıyor. Ama bazı yaralar herkes de aynı yerde açıyor.